Ay, burada da çok canım sıkıldı ya. Aşağı atlasam acaba bir yerime bir şey olur mu? Hmm, çok korkmaya başladım. Banu Alya ablam nerede? Bir bakayım. Ha, sesi geliyor. Acaba bu tarafa mı gelecek Banu Alya? Ay, burası da birazcık yüksek gibi. Ay, zıplasam bir şey olur mu acaba? Ay Allah, bacağım acıdı birazcık ama herhalde bir şey olmaz. Ay, şu neymiş, biraz da şununla oynayayım bari. Ay, birazcık başım ağrıyor ya. Ayağımı da vurdum herhalde. Ay, Banu Alya ablam nerede? Ay, bacağım acıyor ya. Ay, benimle ilgilenen kimse yok mu? Ay, buradan da hoplayacağım herhalde. Ay, bacağım da acıyor, bir şey olur mu acaba bana ya? Ay, şuradan atlayayım bari, bir şey olur mu acaba? Ay, hoplayacağım herhalde. Bir şey olur mu bilmiyorum ki. Ha, bacağım çok acıdı ya. Bana yardım eden kimse yok mu? Of, ay ayağım acıyor. Çok kötü düştüm. Aa, Süslü. Ne oldu kızım, düştün mü sen? Hii, neren acıdı anneciğim? Ben sana yükseklere çıkma demedim mi? Neren acıdı? Doktora gidelim mi? Hii, orada gitme, gel bak bacağın acımış. Tamam gitme, gel. Gel doktora gidelim hemen. Nereye kaçıyorsun? Gel bak bacağın daha kötü olacak. Gel kızım. Gel Süslü gel. Neren acıdı anneciğim, gel. Gel hadi. Hii, yat bakayım. Bacağın mı acıdı senin? Hii, kızarmış bacağın. Hadi gel gel hemen hastaneye gidelim anneciğim. Doktorun yanına gidelim, tamam mı? Gel anneciğim gel. Hadi hemen gidelim. Ay, hemen seni iyileştirmemiz lazım. Patin mi acıdı aşkım? Tamam hemen gidelim, seni iyileştirsin bir an önce doktor. Korkma anneciğim, tamam mı? Dur bir kapıya vuralım. Doktor hanım, müsait misiniz? Merhaba doktor hanım ya. Kedim düştü benim. Bir anda oyun oynarken düşmüş koltuktan. Bacağı çok acıyor. Bir muayene edebilir misiniz?
Hangi bacak?
Ay ay kaçıyor doktor hanım, tutsanıza kedimizi. Kedimiz kaçıyor. Yat anneciğim yat. Süslü yat anneciğim. Neden korktun ya? Şu bacağını acıttı ya. Baksana ama kaçmaya çalışıyor doktor hanım, ne yapacağız?
Hangi bacağını, bu mu?
Şu bacağı evet. Yat anneciğim yat. Aa, ama yatmıyor doktor hanım, ne yapsın? Aa, kaçıyor. Doktor hanım kaçıyor, tutun.
Bu, sen bunu tut, ben bir şey getireceğim.
Tamam ben seni tutuyorum, gel bakayım. Süslü niye böyle yapıyorsun anneciğim sen? Bana bak bakayım, doktor seni muayene edecek ama anneciğim niye böyle yapıyorsun? Akıllı kızım benim Süslü. Anneciğim nereye kaçıyorsun? Aa bak kaçıyor kaçıyor doktor hanım kaçıyor. Şöyle ben yatırayım o zaman, siz muayene edin, olur mu? Doktor hanım lütfen iyice muayene edin ya, bir yerinde bir şey var mı?
Bunu oynasın.
Ha tamam doktor hanım, bir muayene edin. Yat bakayım anneciğim, doktor abla seni bir muayene etsin. Yat kızım bakayım, yat hadi.
Kafasını dinleyeceksin.
Tamam, bir şey var mı doktor hanım, nasıl durumu? İyi mi? Yat anneciğim, korkma aşkım, korkma, tamam yat.
Doktor hanım şu bacağını vurdu herhalde. Aa kaçıyor. Ay yaramaz, nereye kaçıyorsun? Gelsene buraya.
Ha, bir şey yok bu yaşında.
Kaçıyor ya. Kafası şu anda iyi mi doktor hanım? Ama kaçıyor. Bir dakika doktor hanım. İsterseniz ben onu bir sakinleştireyim. Şimdi sizi tanımıyor ya. Sizden biraz korkmuş olabilir. Onu ben şimdi sakinleştireceğim birazcık. Evet doktor hanım, şu bacağı hemen bir muayene edin. Ben tuttum şimdi onu. Kırık falan var mı doktor hanım?
Bacağına kilit var.
Hii, anneciğim bacağını kırmışsın, gördün mü?
Bir de burasına bakacağım.
Süslü. Ateşini de ölçün bakalım. Ateşi nasıl doktor hanım? Ay oyun oynamak istiyor onunla herhalde.
Bir dakika.
Bacağını sargı mı yapacağız şimdi?
On. Evet.
Doktor hanım bacağı sargı çok acımaz değil mi ama? Yat anneciğim, tamam bir şey yok kızım, gel.
Ne?
Doktor hanım hemen sarın bir an önce, süslü kaçacak yoksa. Tamam kızım sakin ol. Sakin ol anneciğim, sakin ol, dur. Sarsın doktor hanım, ondan sonra gideceğiz, tamam mı?
Ya. Bu ne yapıyor?
Aa, kaçmaya çalışıyor bu yaramaz. Doktor hanım yoksa bir şey yok mu? Niye kaçmaya çalışıyor sürekli bu yaramaz kedimiz? Allah Allah, ne istiyor?
Ne istiyor?
Oğlum ne istediğini biliyor musunuz? Siz doktorsunuz ya, anlarsınız. Neyse şuraya koyun.
Bilmiyorum ki.
O şuraya koyun siz. Süslü. Süslü ne oldu anneciğim? Doktor hanım sarabildiniz mi? Aa evet sarılmış ayağın. Tamam kızım dur, ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Bak doktor hanım sarmış. Doktor hanım bu ne kadar duracak böyle?
On gün sonra.
Hii, on gün mü? Gördün mü anneciğim, on gün duracakmış. Hii, Süslü ne yapacağız?
Üç gün sonra.
Üç gün mü? Tamam o zaman gel bakayım anneciğim. Hadi biz evimize gidelim mi? Aa doktor hanım sargısını çıkarttı bu yaramaz. Ne olacak şimdi?
Sen de izleyebilir misin?
Ben tekrar saramam ki ama ben doktor değilim ki. Süslü anneciğim nereye gidiyorsun? Sar tekrar düşeceksin, gel buraya, nereye kaçıyorsun? Aa bak yaramaz. Hii, doktor hanım kaçtı bu. Kedim kaçtı doktor hanım, ne yapacağız şimdi?
Yakalayalım.
Nasıl yakalayacağız onu? Hemen bulmamız lazım. Of doktor hanım ya nerede?
Geldim geldim.
Hii, tamam doktor hanım, siz iyice bir muayene edin. Başka bir şey var mı? Ona göre sonra biz gidelim, olur mu? Gel bakalım.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Ee, bir şey. Bak bunu
Aa oyuncak mı getiriyorsun bak?
evet, araba da diyorum bak.
Süslü gördün mü? Bak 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 bak. Sen seversin bunu, gel. Hii, Allah gel, düşeceksin gel. Sedye orası, gel bak bak bak. Süslü. Bak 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 araba nasıl gidiyor. Gel bakalım, gel oyun oynayalım. Hoppala. Allah doktor hanım kaçıyor tekrardan. Hii, doktor hanım gitti Süslü. Ay hazırla Bahar'la Banu Ali yokken. Şu tablette biraz oyun. Ay. Ay. Ay ne dalı kızlar bu saatte ya. Hayır olmaz.
Ne yapıyorsun?
Anneciğim oyun oynayacaktım ya.
Ay benim.
Hayır ya, hep siz oynuyorsunuz.
Evet.
Birazcık da ben oynayacağım bu tabletle.
Hayır. Kapat şunu.
Anneciğim ben de oyun oynamak istiyorum. Bazı oyunlar var büyükler için. Bütün oyunlar sizin için değil.
Yok yok.
Ayrıca bu, bu saatte noodle mı yenir ya?
Ben anne her e, ben onları sildim.
Olmaz bence. Dolapta taze fasulye var. Bence ben ondan ısıtayım.
Hayır anne, biz taze fasulye yemek istemiyoruz.
Çorba var. Yayla çorbası yapmıştım. E, İlla bunun noodle'ları mı yiyeceksiniz yani?
Evet.
Hem nasıl da karn doyurucu.
Of. Kızlar iyi de bunun nasıl yapıldığını ben bilmiyorum ki. Nerede yazıyor?
Anneciğim şimdi e, anne e, buradan bakarak yap.
Şurada yazıyor herhalde. Tut bakayım. Getir bakayım anneciğim, bir ne yazıyor bir bakayım ben. Anlayamadım. Arkadaşlar ne yazıyor? Anneciğim herhalde bunu kapağını açacağız. İçine biraz bir su koyacağız. Sonra kapağını kapatacağız. Bekleyeceğiz. Sonra da noodle'ı afiyetle yiyeceğiz. Ama benimle de paylaşacak mısınız bu güzel noodle'ları?
Hayır.
Bana hiç yok mu? Bir çatal bile mi yok?
On çatı.
Ay aşklarım benim. İyi tamam hadi gidelim.
Üç.
Ama kızlar bakın söylüyorum, biliyorsunuz noodle'ı on beş günde falan ya da ayda bir yiyoruz. Bunu yedikten sonra yirmi gün ya da bir ay noodle yok, tamam mı? Arada bir yiyoruz.
Ama anne bir kere benim boğazıma kaçtı.
Evet, çok fazla yerseniz ne olur?
Boğazıma.
Boğazınıza kaçar, o yüzden az az yiyeceksiniz.
<laughs>
Bunu yiyoruz, sonra on beş yirmi gün hatta bir ay noodle yok, tamam mı? Ona göre almayacağım çünkü.
Tamam. Ne diyor?
Onların hadi poşetlerini soyun o zaman siz.
Ben ne diyor?
Hadi poşetlerini soyun.
Onu diyorum. Ben soymaya başladım.
Soyun bakalım.
Anne ben soydum bile.
Soydun mu?
Oy. Kapağını ben açacağım, ben açacağım.
Tamam. Dur ama yırtabilirsin. Eğer yırtarsan anneciğim bunu doğrusunu kapatamayız. Ben tutayım, sen yavaşça aç bakalım. Heh, düzgün bir şekilde. Dur hepsini açma. Heh, böyle dursun. Bak içinde baharatları var.
Anne. O ne?
Bahar. Aa, yemek çatalı da varmış.
<laughs>
Bahar sen bu çatalda yiyebilecek misin ya bu noodle'ı?
Anne nasıl yiyeyim ya, küçücük.
Bence dene. Belki yersin. Aa, Banu Ali hala jelatinini açamamış.
Açar mısın? Anne bu aynı şey gibi.
Tamam. Anneciğim tabii ki bir onun içine kaynar su koyacağız. Ben biraz şu çaydanlığa su koyayım anneciğim. Bakayım. İçinde varmış, tamam. Onu kaynatalım.
Anne ben bağların içini de açıyorum.
Aç bakalım. Aç anneciğim aç.
Dur hemen.
Tut.
Oy.
Çekelim şöyle.
Oy. Ben açtım.
Hayır onu da Banu Ali açsın. Bırak anneciğim ağlar şimdi. Yavaşça aç Banu Ali. Tamam hepsini değil. Hepsini yırtma. Sonra bunu böyle kapatacağız ya.
Hı.
Böyle kapatacağımız için.
Anne ben,
Sen de şunları çıkart.
ben çatalımı da
Ben çıkardım. İşte burada çatalım Banu Ali ya.
Ben çatalımı da çıkar.
Bak şöyle yapalım. Bu çatallarla yemeye çalışın. Belki de çok güzel oluyor kızlar bu çatallarla. Yiyebilecek misiniz?
Anne bir bakar mısın? Ne alınıyor?
Anneciğim şimdi nasıl yiyeceksin? Tabii ki şu anda pişmedi, sert. Kaynar su ekleyeceğiz onların üstüne. Bu bahar... Ee, acı istiyor musunuz bu arada?
Hayır.
Kim acı sos ister?
Bu bu.
Acı hayır, bu acı bak. Ne yazıyor üstünde? Okuma yazma biliyorsun artık.
Acı biber çeşit.
Çeşnisi. Banu Alya'nınkini acı atalım mı Bahar?
Hayır.
Evet.
<laughs> Banu Alya yiyemez o zaman.
Anladın acı.
Tamam, acılarınızı alıyorum çünkü acısız yiyemezsiniz.
Anne bu ne?
O da işte bu.
Tuz.
Hayır, bunun kendi sosu.
Hayır.
Körili aldık ya. Köri sosu anneciğim.
Anne ama bu alınmıyor, yenmiyor.
Sence niye yenmiyor Bahar?
Bilmiyor.
Banu Alya sence niye yenmiyor kızım?
Çünkü o çok suyu ve var.
Evet, çünkü o çok sert. İçine su koyunca.
Ben biliyordum.
Bahar sen de bilmiyorum ayağına yatıyorsun. Koy anneciğim. Bunları koyun, tamam, suyumuz kaynasın. Suyumuz kaynadıktan sonra içine evet su koyacağız.
Artık bunlarla oynamayalım yoksa
Kızlar ben şimdi arkasını okudum. Bunları kesip ilk önce baharatlarını koymamız gerekiyormuş sudan önce.
şuraların mı?
Evet, şurayı okudum. Şimdi herkes e, baharatını eline alsın. Ben onların ucunu keseceğim.
Hemen al.
Herkes kendi noodle'ın içine koysun, tamam mı? Hadi bakalım, ilk önce sosunu kim dökecek?
Bana ya.
Hadi dök bakalım anneciğim. Dök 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 dök.
Hepsini mi?
Şu elini çek anneciğim, elinden görünmüyor.
Evet hepsini.
Dur ver bakayım. İyice hepsini dökelim. Dur hiç kalmasın sosu.
Anne çok meraklıyım.
Nasıl olacak acaba, değil mi Bahar?
Evet.
Bence güzel olacak.
Ay şöyle kes bunu yiyeyim, yiyeyim mi?
Ay yaymana gerek yok. Şimdi su dökünce o yayılacak. Hadi bakalım Bahar'cığım, sıra sende. Kağıdını dikkat edin, yırtmayın yoksa sonra kapatamayız. Dök bakalım. Dök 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 dök. Aferin. Tamam. Şimdi kızlar su da kaynadı. Şimdi ben e, kayna, kaynayan su dökeceğim herhalde. Dur yine bir iyice bir okuyayım da. Sonra yanlışlıkla olmasın. Evet, şimdi sıcak suları getirdim. Siz biraz geri duruyorsunuz. Banu Alya'cığım sadece sen şunu şöyle kapağını açabilirsin bana.
Anne ben atam.
Hayır, dikkat et, yırtma.
Eriş.
Hadi bakalım, hop. Allah. Oo, benim bile elim yandı kızlar. İnanamıyorum. Allah, tamam, kapat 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 kapat.
Patlamasın.
<laughs> Anneciğim patlar mı bu, saçmalama.
Ben tutayım.
Tamam sen tut.
Anne ne oluyor? Ateşlerle yanar böyle.
Oo, Allah elim yandı. Kapat kapat kapat, tamam. Şimdi herkesin noodle'ı arkadaşlar kalacak böyle birazcık.
Patlamasın.
Tabii ki üç dakika bekleyeceğiz. üç dakika sonra noodle'larımız hazır. Ama ağzını açmayın ki anneciğim pişsin, tamam mı?
Anne bu da mı pişecek?
Bekleyelim mi?
Ocak mı?
Hayır anneciğim, bu içindeki sıcak su ya. Bu içindeki sıcak su ile birlikte ne olacak? Bizim noodle'larımız pişecek.
Yaklaşacak.
Tamam. Şöyle koyalım yan yana.
Anne bu analın açı.
Tamam, şöyle kapatalım. İşte oldu.
Anne açı tam.
Arkadaşlar biz şimdi üç dakika bekliyoruz.
Anne bence üç dakikaya saklambaç oynayabiliriz. Evet.
Oynayabilir miyiz? İyi hadi o zaman.
Evet.
Çatallarınızı bırakın. üç dakika saklambaç molası hadi. Noodle'larımız olsun.
Eminim.
Ebe değilim. Banu Alya sensin ebe, hadi bakalım.
Buzdolabı.
Ay acaba bu noodle'lar oldu mu ya, bakayım. Aa olmuş Bahar, Banu Alya.
Efendim.
Kızlar koşun koşun, noodle'lar pişmiş.
Ebeledim bu arasını.
Oynadınız mı oyununuzu?
Ha.
Kızlar ay.
Ki.
Noodle'larınız çok güzel görünüyor. Sıcak mı?
Sıcak.
Banu Alya tek tek alın o zaman. Durancığım ben bir ilk önce kalite kontrol yapayım mı Bahar?
Evet.
<laughs> İlk önce ben kalite kontrol yapıyorum. Arkadaşlar Bahar var. Banu Alya, aa sıcak diyorsun. Banu Alya şu an üpletiyor Bahar. Bakayım şöyle. Ya çatal da ne kadar tatlışmış ya. Bunun bakıyorum. Hmm. Hmm.